Evet, önden yaptığımda sorun oluşmuştu. Hemen size bunları göstereyim. Bütün sıvı konularında bu sıvı problemleri hemen arkadaşlar olduğu için gösteremeyeceğim. Bu oturun olduğu için size farklı olan şey, farklı bir şey daha göstereyim. Hemen arkadaşlar, farklı olan şey ise bu. Bulmaca. Anlam verilen sözcükler. Mesela ilk başta yapalım mı? Yapalım. Su kaynaklarını itme veya kullanmaya ya hazır hale getirmek. Neymiş? 2, 4, 6, 8. Arkadaşlar 2 dakika geliyor. Arkadaşlar hemen bunu anlatayım. O boş ver, o yok herhalde. Şimdi arkadaşlar birinci soru. Hemen böyle yapalım. Arkadaşlar birinci soru bu. İsterseniz birinci soruyu hemen göstereyim. Buradaki şeyleri de göstereyim. İkinci soru. Üçüncü sorunun cevabı. Dördüncü sorunun cevabı. Beşinci sorunun cevabı. Altıncı sorunun cevabı arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Daha iyi. Bunun gibi yeni içerikler gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Yorumlarda yazabilirsiniz. Bay bay.